Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Şuradan bir ayarları seçelim. Şu müziği biraz biraz değil de tamamen kısalım. Neymiş? Türkçe yokmuş arkadaşlar. Şunları tam anlamadım. Oynamaya gerek yok. Ya bunlar kontroller falan. Okey. Tamam. Şunu mu kısalım acaba? Neyse şunu biraz elli yapalım ya. Eksi. Yes. New game. Evet, video geldi.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Tamam dayı. Okey.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Skip varmış, ben geçeyim ya.
Hard to believe? Just watch.
Neyse, video bitti galiba. Daha bitmemiş.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you.
My name is Poppy diyor. Benim adım Poppy diyor.
Can you help me polish my shoes?
Ayakkabısını gösteriyor.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Bir de cilalıyor.
Perfect! Thank you.
Bu mu Poppy?
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
beş santim boyunda.
I'm a real girl, just like you.
Ha, beş dolarmış.
What's the time?
Evet, isteyelim.
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Hangi saat diyor. Bildiğim kadarıyla.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Aynen dayı.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Fabrikaymış arkadaşlar bu.
We can't.
Fabrika sonradan fabrikalıktan çıkmış. Geç dayı, geç dayı, geç, geç dayı. Nasıl geçiyorsan geç dayı. Poppy Playtime. Poppy ile oyna zamanı. Evet. Bu X düğmesi niye basmıyor amına koyayım? Neyse geçti.
Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir gezinelim. Sprint. Okey. Open. Burada bir ses var da nereden geldiğini bilmiyorum. Ha, trenmiş. Neyse çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Artı basmadan geçtim. Basmadan da çıkıyormuşum. Şu ne? Alamıyorum. Aç baba. Kekemin aç. Açılmıyor. Niye? Açılacak bu kapı. Açılacak. Açılmıyormuş. Zorlamaya gerek yok. E ben ne yapacağım burada? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu oyunu hiç araştırmadan girdim yani. Ha, şurada bir şeyler, bir şifre varmış. Şunlara mı basalım? Açıldı mı? Açılmıyor. Hmm. Açılmadı. Şurada bir şeyler var da. Mavi var, sarı var, kırmızı var. Ha, mavi, sarı, kırmızı, yeşil yok. Mavi, sarı, kırmızı. Başka bir renk var mı? Şuradan bir bakalım. Başka bir renk yok. Şu beyaza da basalım. Açıldın mı? Ha, şu odanın renklerini mi soruyor acaba? Ama şunlar yansıma ya. Kaç kişi girmiş buraya bak. Ha, yaprakmış. Ayak izi sandım. Şu trende bir şey var da hadi hayırlısı. Şurada bir pompalı yok mu ya? Kapıyı kıralım. Hiçbir şey de alınmıyor.
Bu oyunda korku sezmiyorum yani. Ne bileyim, öyle bir korkulacak bir şey yok. Hadi aç dayı, aç dayı ya. Baştan mı yapalım? Şurada ne var? Sarı var. Kırmızı var. Mavi var. Sarı. Kırmızı. Mavi. Pembeyi de deneyelim. Sarı. Kırmızı. Mavi. Beyaz. Başka bir şey yok mu? Bir etrafa. Ha, şurada pembe varmış lan. Pembe mi lan? Toz pembe gibi bir şey var. Toz pembeyi de deneyelim. Sarı, kırmızı, mavi, toz pembe. Açıldın mı kral? Yok, açılmadı. Sarı, kırmızı, mavi. Kapıya gidelim. Olmuyor. Şuna basalım. Şunda bir şey oluyor ama. Ha, olmayan renkleri mi seçelim? Belki de oyun öyle istiyordur. Bir dakika. Şu yok. Şöyle hiç yok. Şunu da alalım. Ya da şunu da alalım. Şu. Şu. Bir de şu olsun. Ya şu duvarlara bir bakalım ya. Şunlarda illa bir şifre vardır. Welcome. Burada bir şey mi var? Burada bir duvar var. beş. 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 Şurada maviyle yazılan bir beş var. Aha. Gördünüz mü oyuncak fabrikasını? Gördünüz mü? <clears throat> Neyse. Neyse arkadaşlar. Trenin vagonlarına bir bakalım. Tamam. Şimdi anladım. Tamam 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 tamam. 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 Toz pembe, sarı, kır-, kırmızı bir de mavi vardı orada. Şuradan bir seçelim. Mavi ile başlayalım bence. Mavi, toz pembe, sarı, kırmızı. Hadi be dayı. Açın lan kapıyı.
Maviyle yok, şeyle başlayalım o zaman. Şu. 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 Bir de şu. Şunlar hariç seçelim bunları. Şu. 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 Bas amına koyayım. Bas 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 bas. Her, her şeye bas. Sikeceğim yapacağınız işi ya. Amına koyayım, burada beş yazıyor. beş tane mavi mi? Yani beş tane mavi bile yok. Bir tane kapalı mavi, bir tane açık mavi var. Trene bir daha bakayım. Şu ne alaka? Yeşil. Yeşil. Toz pembe. Sarı. Kırmızı. Hele şükür ya. Şu video kasetini aldık. Şuraya mı koyalım? Şuraya mı basalım? Şu ne? Ha, şuraya basalım. Arkamdan bir şey gelmesin de. Şu çizgi filmi bir izleyelim. Hmm. Ha. Thank you. Asıl sen thank you. Neyse. Bizim arkamızda inşallah bir şey yoktur. Kese kaseti alalım. Ha, tamam tamam, şimdi anladım. Okey. Güzelmiş.
Ha, tamam tamam tamam. Tam şimdi jeton şimdi düştü. Tamam. Ne oldu? Ben anlamadım. Geldi bizim geometri kafa. Selamünaleyküm. Ha, şurada da varmış bir tane. Ama şu odayı bir gezeyim diyorum. Neler var bir bakalım. Şimdi sıkışmış. Kırmızı bir tane el de varmış. İkisini de almamız lazımmış. Evet. Şurada bir tane ne var? Şuraya gelemiyoruz. Power var. Aç baba. Hepsi de mi kilitli amına koyayım ya? Kardeş. Merhaba merhaba. Çak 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 çak. Neyse. Şöyle şakalar yapma. Şurada ne var bir şey. İnşallah şurası açılıyordur. Hepsi kilitli amına koyayım. Sen kolunu mu indir? Ha, tamam. Basıyorum. Elektriğin amına koydun ha. Ne oldu lan? Bir şey düştü buraya da. Şimdi bu açılıyor mu? Oğlum yere bir tane anahtar gibi bir şey düştü ya. Ulan sen mi attın buraya? Ha? Şuradaymış lan. Hiç öyle şakalar yapma bak. Hiç öyle şakalar yapma bak. Döverim seni. Şurası power mı? Sen bir şeyler yapacaksın da. Aç baba. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Montaj hatasından dolayı videoyu baştan çektim. Şu kısmı çekmemişiz yani. Oyunumuza devam edelim.
Şöyle geri geri gidelim. Şunu etkinleştirdik. Bunu da etkinleştireceğiz. Şimdi elektriği açtık. Açtık. Bu yavşak oyuncak da buradan kayboldu. Tabii benim üstün zekama dayanamadığı için. Şuraya tekrardan mı basalım? Tamam. Açıldı. Gidiyorum. Uzun bir koridor. Şurada bir el belirdi. Şuraya bir deneyelim. Şurası kilitli. Uzun bir koridor. Çok korkarım koridorlardan. Bismillah. Bir şey yok, bir şey yok. Şurada bir şey var. Şurada bir ara var. Neyse. Abi. Şurada da bir şey var. Şurada bir kaset televizyon var. Kaset çalar mı bir şey? Çalışmıyor. Neyse gidelim. Şuraya. Mavi, kırmızı, sarı. Ha, tamam anladım anladım. Bunlardan birkaç tane renk varmış burada. Kırmızı var. Maviyi bulduk zaten. Sarı bir de yeşil var. Şurada mı? Atlasam mı atlamasam mı acaba? Neyse ya, atla. Atla. Arkadaşlar. Ha, şurada bir tane yeşil var. Ha, şurada da kırmızı var.
Al şunu. Alınmıyor. Şu yeşili alalım. Ne kaldı başka? Bir tane sarı kaldı. Sarıyı nereden bulacağız? Sarı sarı sarı. Sarı saçlar. Neyse. <clears throat> Sarı yok ki aga. Sarıyı nereden bulacağım? Şurada da yok. Şurada da yok. Etrafa bakalım. Oğlum belki sarıyı bulmuşuzdur biz. Bir ben şunu bir indireyim. Şöyle. Yeter, fazlasına gerek yok. İnşallah bulmuşuz. Sarı. Yeşili bulmuşuz. Sarı gerçekten yok ya. Sarı ve kırmızı. Şu kırmızıyı görmezden gelin. Lan buradaymış amına koyayım ya. Bunu aldım. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> şu kırmızıyı alalım. Gel buraya.
Şu geliyor. Ha, bu geliyor. Evet. Bir tane eldiven bıraktı orada. Şu eldiveni açmadan önce bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bu normalde birinci bölüm. Bu oyunun dört bölümü vardı. Ben tekte bitireceğim diye. Video uzun oldu. O yüzden bunun part ikisini çekeceğim. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu video uzun olmasın diye. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.